Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş. Hemen Fransa'nın gündeminden öne çıkan başlıklarla başlayalım. Le Figaro gazetesinden bir haberle başlıyoruz. Bir yıl önce başladığı için ülke genelinde tarihi olarak nitelendirilen Mazan davasında yeni gelişmeler yaşanıyor. Avignon'daki mahkeme sürecinin ardından dava sürecinde bir ikon haline gelen Gisèle Pelicot'un yeni hayatına nasıl döndüğü ve neler yaşadığı gazetede detaylı şekilde yer aldı. Bu davanın yankıları Fransa'da hala büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Fransa'nın siyasi arenasına biraz bakalım. Yine Le Figaro'nun haberine göre sağ partilerin liderlerinden Laurent Wauquiez, geleneksel olarak düzenlediği Mont Mézenc yürüyüşünü yeniden gerçekleştirdi. Bu etkinlik sırasında Wauquiez, François Bayrou'ya karşı açık bir eleştiri yaparken sağ siyasetin ruhuna dair kendi vizyonunu da net bir şekilde ortaya koydu. Bu etkinlik, Wauquiez'in sağdaki liderlik mücadelesinde kendini daha da ön plana çıkarmaya çalıştığı bir döneme denk geliyor. Ekonomik gündemden devam edelim. France Info okula dönüş dönemi yaklaşırken pek çok ailenin kırtasiye alışverişlerini nasıl organize ettiğiyle ilgili bir haber yaptı. Seine-Saint-Denis'de bir süpermarkette yapılan bir haber çalışmasında ailelerin okul ihtiyaçlarını karşılamada yaşadığı zorluklara dikkat çekildi. Alışveriş listelerinin maliyeti ve okula dönüş stresinin aileleri ne kadar zorlayabileceği tartışılıyor. Uluslararası gelişmelere de yer verelim. Le Figaro'ya göre İsrail, Güney Lübnan'da bir alanı hedef alarak Hizbullah ile bağlantılı olduğu düşünülen noktalara saldırılar düzenledi. Özellikle Beaufort Kalesi yakınlarında yaşanan hareketliliğin İsrail ordusu tarafından dikkatle izlendiği bildiriliyor. Bu gelişmeler Orta Doğu'daki gerilimin yeniden artabileceğine işaret ediyor. Son olarak kültür ve spor dünyasından iki hızlı not. Eurobasket'te Fransa erkek basketbol takımı ikinci maçında Slovenya'yı Luka Doncic'e rağmen mağlup etti. Polonya'nın Katowice kentinde gerçekleşen bu karşılaşmada Fransa'nın etkileyici performansı önümüzdeki maçlar için umut verici olarak değerlendiriliyor. Öte yandan Amerikalı sanatçı Pharrell Williams ve İtalyan tenor Andrea Bocelli on üç Eylül'de Vatikan'da ücretsiz bir konser verecek. Bu etkinlik insan kardeşliği temalı bir dizi etkinliğin kapanışı olarak planlanıyor. Bugünlük bu kadar Fransa gündeminden, hem iç hem de dış dünyadan önemli gelişmeleri aktardım. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.